Ee, öncelikle böyle bir paylaşımda bulunacağınız için teşekkür ederim. Bizim fabrikadaki e, sürecimiz son hızıyla kendi istediğimiz gibi devam etmekte. İşveren e, Türk Metal ve emniyet güçlerinin e, bizi baskıya almasıyla, baskı altına almasıyla e, bunu püskürteceğini sandılar. Fakat o öyle olmadı. Bu baskı ve mobbing bizi daha çok birbirimize kenetledi ve bugün de gördüğünüz gibi civar fabrikalardan gelen arkadaşlarımız, işçi kardeşlerimiz ve burada bulunan işçi kardeşlerimizle birlikte e, böyle bir sınıf dayanışması yaparak bunları aşabileceğimizi de gösterdik. Gerek ulusal gerek e, yerel basına teşekkür ediyorum. E, bize karşı e, sağduyulu yaklaşan, bize karşı her zaman yanımızda, arkamızda olduğunu söyleyen e, ailelerimize, sevdiklerimize de çok teşekkür ederim. Hepsi de buradalar. Annemiz, babamız, çocuklarımız da geldi buraya. Hepsine teşekkür ediyorum. E, sonunda kazanan işçi sınıfı olacaktır. E, bunu canı gönülden diliyoruz. İnşallah öyle olacak. E,
Zafer, sabah akşam konuşuyorum bakalım.
teşekkür ediyorum.
Ne yeter lan?
Onunla da basın açıklaması yapar mısın?
Sabah akşam konuşuyorsun kardeşim.
Playboy'dan geliyorlar. Ha,